Arkadaşlar herkese merhaba. Cihat Can'ın dünyasına hepiniz hoş geldiniz. Merhaba der Cihat Can herkese.
Merhaba.
Merhaba. <laughs> Arkadaşlar Cihat Can'ın PlayStation beşi geldi. Ee, nasıl geldi? Cihat Can'ın PlayStation beş dayısı hediye etti. Ona daha önce bir söz vermişti. Sözünde durdu. PlayStation beşi hediye etti. Daha önce Cihat Can PlayStation dörtte oyunlar oynuyordu. Şimdi beşi oldu. Heyecanlı mısın?
Evet.
Ne kadar heyecanlısın?
Çok.
Çok heyecanlı Cihat Can. Ee, kutu açılışı yapacağız. Bunu da size video çekerek göstermek istedik. Ee, video açıl kutu açılışımızdan sonra kanalımızı beğenip bize abone olmayı unutmayın. Öyle mi Cihat Can?
Evet.
Tamam, önce koldan başlayalım. Ee, evet, bundan başlayalım.
Şundan var.
Cihat Can'ın en sevdiği renk kırmızı renkli kolu çok seviyor. O yüzden ikinci kolumuzu kırmızı istedik. Kırmızı kol aldık. Dur bekle, acele etme. Şöyle çekelim.
Çek.
Şöyle tut bakalım.
Hı.
Düşürme, dikkat et. Bunlar bizim için altın değerinde arkadaşlar. Çok değerli ve çok kıymetli. Şu anda PlayStation beş neredeyse hemen hemen Türkiye'de yok gibi bir şey. O yüzden bulamıyoruz yani. Birçok yere araştırdık ve sorduk.
Yol her tarafta.
Her taraftan var.
Evet.
Bu kolu bakalım. Wow. Çok harika görünüyor. Biraz PlayStation dördün kollarına göre biraz daha ağır tabii.
Ben açayım mı?
Daha böyle oturaklı bir kol gibi görünüyor.
Hı.
Başka bir şey var mı?
Ama ben göre kolay.
Ne?
Ben göre kolay.
Sana göre kolay mı? Sen sürekli oynadığın için sana göre kolay tabii ki.
Arkası.
Arkadaşlar içinden böyle bir kullanım kılavuzu çıkıyor. Kullanım kılavuzunu zaten PlayStation oynayanlarınız hepiniz bilirsiniz. Göster bakalım biraz. İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar oval tasarım. Gerçekten çok harika bir e, tasarım olmuş. dörde göre bayağı bir geliştirmişler.
Dörtten daha güzel.
dörtten daha güzel. Ee, tamam, bu kolumuzu görüyorsunuz. Bu kırmızı kol.
Evet, çok.
PlayStation beşin kırmızı kolu. Ee, PlayStation'ı alan yer bize bir şarj adaptörü hediye etmiş.
Onu buraya koyalım.
Gördüğünüz gibi. Buna da bir bakalım.
Şarj için.
Kolları şarj edebilmek için bize bir adaptör göstermişler.
Ama resmini burada. Resmini burada iki tane beyaz koymuşlar.
Evet, iki tane beyaz. Bizimkinin biri kırmızı değil mi?
Evet, bizim beyaz.
Şöyle bir şarj adaptörü var arkadaşlar.
İki tane.
Şöyle duruyor sanırım. Bunun bir de arkası mı var? Evet, bir de ayağı var. Bir de şarj şeyleri var. Yani bu hediye alması çok iyi oldu bizim için. Çünkü ikili, iki kolu birden kabloya takıp e, onlarla şarj etmeye uğraşacaktık. Gerek kalmadı. Bu bizim için çok iyi oldu. Şöyle Herhalde taktık diye sanıyorum.
Bu çok güzel oldu ama. Bu kadar artık şarjı takmıyoruz.
Şöyle duruyor. Evet, iki kolu birden aynı anda şarj edebiliyoruz. Bu da gayet güzel bir alet oldu bizim için.
Üstü üste koyacağız. Şimdi kulaklığa geçelim mi?
Ee, Cihatcan kuzenleriyle tamam.
Kulaklığa geçelim. Kulaklığa geçelim.
Tamam olur. Kuzenleriyle online PlayStation çok oynadığı için kulaklık sıkıntı oluyordu. Ee, biz ekstradan ona kulaklık aldık. Ee, PlayStation yani Sony'nin orijinal kulaklığını aldık.
Evet, PlayStation.
Ee, bu gayet bizim için iyi oldu. Ee, çünkü
Baba bir tane oyun var. Onu yüklemeden bir tane sadece. Adı Astro Player.
ne?
Astro Player.
Astra Planar.
Çok güzel.
Çok güzel.
Hı hı.
Tamam arkadaşlar.
Super Mario gibi aynı.
Evet, PlayStation beş aldık ki oyunlar sıralanıyor şu anda. Tabii PlayStation beşin oyunları da biraz el yakıyor haliyle. E, Cihatcan oyunları yavaş yavaş öğrenmeye başlamış. Daha PlayStation gelmeden oyunların listesi geliyor.
Sadece bir tane Astro Player.
Astro Planar. Evet, şöyle kulaklığını çıkarıyorum.
Oyun yükleme de var. Çıkar.
Ee, kulaklık wireless arkadaşlar. Kablosuz bir kulaklık.
Kablo.
Ee, biraz cana göre büyük ama diğer kulaklıklara ziyade e, kulağında daha rahat duracak.
Olsun.
Çünkü öbürküler düşüyor kulağından.
Evet.
Bu biraz daha Cihatcan için iyi olacak.
Saat. Saat bu kablosuz hatta.
Ee, orijinal kulaklık olması da çok iyi oldu bizim için. Çünkü ses kalitesi ve e, diğer kulaklıklardan ses gelip gelmemesi konusunda çok sık şikayet ediyordu PlayStation dörtte.
Kablosuz bile. Duyma.
En azından bunda biraz daha rahat edeceğine eminim. Ee, burada da kabloları var.
Öbüründe Çağan duymuyordu.
Bu ne ya?
Ben
Kulaklığın içinden U S B çıktı. Acaba bunun bir etkisi var mı? Okuyup bakacağız. Kulaklık kablosu da var. Kablolu da oluyor. Kulaklığı bir kontrol edebilir miyim Cancığım?
evet, edelim.
Evet, kulaklık kablolu da olabiliyor arkadaşlar.
Sonra geleceğiz kutusuna.
Wireless de olabiliyor. Gerçekten çok kaliteli bir kulaklıkmış. Çok orijinal bir kulaklık. Yani Cihatcan'dan ziyade benim de oyunlar oynayabileceğim bir e, oyun oldu.
Babam eskiden arkadaşıyla PlayStation dörtte P U B G oynuyordu.
<laughs> E, gerçekten çok kaliteli yapmışlar. Çok orijinal yapmışlar.
Baba, baba, baba.
Çok harika bir kulaklık olmuş efendim.
Sen eskiden arkadaşınla PlayStation dörtte P U B G oynuyordun.
Evet, P U B G oynuyordum ben. Doğru söylüyor. Ben e, oyunlar.
Evet.
Şimdi benim bilgisayarım var artık. Ben bilgisayardan oynuyorum.
Ben de, ben de.
Büyüyünce de Cihatcan'a vereceğim. Kulaklık gördüğünüz gibi arkadaşlar çok orijinal ve çok güzel. Bunu da e, koyuyoruz. Evet, şimdi kutunun açılımına gelelim.
Evet. Bir de beyaz koldan başlar sonra şu geleceğiz büyük aleti.
PlayStation'ımızın orijinal kutusu arkadaşlar gördüğünüz gibi ve bayağı ağır.
Evet.
Yani içinde ne kadar e, şey var bilmiyorum. Sanki taş var.
<laughs> Ne taşı?
E, Yani ne kadar e, dikkatli ve özenli kutuladıklarını görün. üç dört kat kutu açıyorum neredeyse. Gördüğünüz gibi kullanma kılavuzları en üstte. Garanti belgeleri en üstte. PlayStation her zamanki gibi e, kutuları. E, evet işte burada az önceki kırmızı kolun kutudan çıkan, yani bir tane kol joystick bir tane çıkıyor kutudan.
Kaldı.
Bu orijinali. O da orijinal gerçi ama biz kırmızı aldık ikinci kolu. Bu da beyaz kol. Yine oval, tam ele oturuyor. Gerçekten bu sefer PlayStation bunu çalışmış.
Birazcık büyük ama.
Yani altısı nasıl olur düşünemiyorum bile artık nasıl bir tasarım yaparlar. Altı konusunda herhalde biraz daha etkin olurlar diye düşünüyorum.
Neyse.
E, güç kablosu çıkıyor.
Başlayalım artık. Üç kablosu. Şimdi bununla çıktı.
Kutular yine dediğim gibi arkadaşlar şöyle atıyorum.
Aa.
Bu ne? Bakıyoruz. Evet, bu PlayStation alt tabanı anladığım kadarıyla.
Bu da E bundan sonrası yok.
Herhalde bu taban tabanı tabanına da bakarız. Bir dakika Cancım. Zorlama. Bu kendi orijinal H D M I kablosu. Normalde bende H D M I kablosu var ama ben PlayStation'dan kendi H D M I kablosunu kullanacağım. Ee, görüntü ve ses kalitesi olarak kendi H D M I kablosunu kullanmayı öneriyorlar. Ee, daha iyi oluyor.
Bu ne?
Ee, bu yine bir tane içindeki kolun şarj kablosu. Orijinal şarj kablosu. Ee, tekrar bir tekrar bir kutu çıkarıyoruz arkadaşlar. Sürekli kutu çıkarıyoruz içinden.
Bu o kadar.
Evet, en sonunda madene ulaştık.
Aha.
Şu anda madene ulaştık. Ee, ve madeni çıkarmak için nasıl bilmiyorum.
Bak böyle değil. İlk önce nasıl biliyor musun? Bak.
Can bizi şimdi nasıl olduğunu gösteriyor arkadaşlar.
Ver bana ver. Bak.
Göster bakalım.
Şöyle.
Heh.
Şöyle ama ben biliyorum.
Heh. Tamam.
Böyle sıkı tutup ters tut. Böyle.
Tamam. Tuttum.
Ters. Ondan sonra bak. Şöyle.
Beraber yapalım mı?
Evet.
Sen oradan tut, ben buradan. Hadi.
Bak.
Şöyle kutuyu da aşağıdan tutayım.
Bak böyle.
Yavaş yavaş. Yavaş yavaş.
Yavaş.
Yavaş yavaş. Şu kenar kutularını atalım.
Wow.
Kenar kutularını atıyoruz ve ana malzemeyi çıkarmış bulunuyoruz. Bunu böyle buraya koyalım Cancığım.
Ben bu C D'siz.
C D'li. C D'li de çalışıyor Cancığım.
C D'siz de C D'li.
C D'li de C D'siz de.
Aha böyle işte.
Ve işte arkadaşlar efsane burada.
Bak baba.
Kasa, kasamız bu.
Bak şurada şey var, kablo.
Gerçekten tasarım, yani üstüne PlayStation daha nasıl koyabilir, üstüne ne yaratabilir dedikçe gerçekten her seferinde daha da güzelini yapıyorlar.
Ama açmayı bilmiyoruz da.
Ee, şu anda açamayız yani. Daha fişe takacağız. <laughs> Heyecanlanma. Biraz daha fişe takacağız. Açacağız. Ee, alt taban Şeyi de herhalde şuradan takılıyor. Oradan onu sonradan ben takar bakarım.
Buradan şeyler.
Ee, gördüğünüz gibi arkadaşlar PlayStation'ımız bu. Bize hayırlı olsun. Cihat Can dayısına teşekkür ediyor. Teşekkür et dayına. Bay bay yap.
Teşekkür ederim.
Herkese görüşmek üzere. Arkadaşlar yeni oyunlarımızı yüklediğimiz videoları PlayStation beş ile yükleyeceğiz. Ee, yeni oyunlarımız PlayStation beşten gelecek. Ee, bizi
Astro Planner'ı da çekeceğiz.
evet Astro Planner'ı zaten kesin yükleyeceğiz. Artık hocanın
Hayır, yüklemeden o zaten vardı.
var mıydı?
Evet, ben yüklemiyorum.
Tamam, varmış. Yüklemeden çekecek, koyacakmışız. Ee, kanalımızı beğenip abone olmayı unutmayın. Şimdilik bizden bu kadar. Görüşmek üzere. Can, herkese iyi akşamlar de.
Evet. İyi akşamlar.
Güle güle, sağ olun.